Biliyorsunuz Mesut izlediği için değişmem lazımdı. Şey olmasın. Belli olmasın ne oldu.
Sort.
Değildim abicim konsolda.
Kaptan.
Abi roleplay'i bırak artık.
Kaptan.
Efendim?
<laughs> Roleplay bırak artık.
Ben sana sıksam ölüyor muydun?
Ben hiçbir şekilde ölmüyordum ki.
Bir gece ölmüyor.
Ama emir verseydim seni asabiliyorduk. Doğru, tüh. Keşke emir verseydim.
Ya bir gece geldiniz bana. Siz bana bir gece geldiniz bu arada.
Evet, orada bulduk zaten.
Anlamış olmanız lazımdı. Ben bu arada sen bana yazdın da ben o gece Farf'a gittim. Farf'ı öğrendim. Yo, Farf'a mı gittim? Birine gittim öğrendim.
Kim yok?
Bana geldim, bana geldim. Benim
Ben gözükmüyorum galiba. Lobideyim ama dur bir saniye.
14 sağda gözüküyor 14 ama.
Sadabat. Burada Sadabat.
Bir daha girdim. Bir daha
Artı bir. Birine invite atılmış dayıcım.
Asi niye çıktı?
Ekledim, düzelttim bug'ı.
Mighty yok, Mighty.
Hayır oğlum.
Mighty de var.
Kim eksik abi?
Yok.
Onu bulacağız şimdi.
Farfetch de var.
Yetki versene bir.
Kaptan mı?
Söyleyeyim mi?
Secaf yok. Varmış.
Mesut.
Yetki ver, yetki.
Mesut.
Secaf da burada.
Mesut yok.
Aynen,
Mesut yok.
Eksikliği fark edilmeyen adam.
Aşağı yukarı yapmış Mesut.
Oğlum hiçbir zaman fark edilmiyor ki o olay. Birisi eksik.
Ben tek attım direkt.
Mute'lulara mı baktın?
Yo, baktım öyle, baktım Mesut yok.
Şaşırmam.
Mesut
Yok.
Scroll takayım.
Mesut erkeği olsun büyük
Bir de Mesut'un morali bozuldu ya, dedim herhalde kapatmıştır kulaklığı, takılıyordur diye düşündüm.
Mesut yine ikinci, üçüncü gece, üçüncü sabah görmedi değil mi?
Oyun oynuyordum ya zaten arkadan.
Şunu yapıyorum Mesut. Bana
Veteran scroll'unu buldum da be.
Mesut'un
Ben hep ikinci tur ölüyorum ya.
İyi oyna kardeşim o zaman, ölme Allah Allah.
<laughs> Alişko bir de bana şey yazıyor. Bak doğru söylüyorsun değil mi? Çok bozuşuruz seninle diyor, yalan <laughs> söylüyorsan.
O değil de dayı sen de bu el ölmedin ama oyun oynayamadın.
Abi, yo ölmedim, oyun oynayamadım.
Ya.
Abi.
Hadi go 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 başlat. Ulan kaptan nasıl kazandı bu eli ya?
<laughs> Ryder.
Adamı aslanız kazanmazdı.
Abi Farfetch hainlik yaptı.
Abicim niye kazandırmayalım ya?
Abi adam hiçbir şey yapmadı ki bizim için.
Ben de bir şey yapmadım, cips yiyordum.
<laughs> Kaptana bak, hiç konuşmuyor.
Ben de gezdim öyle de beni dayıdan
Kaptana kötü rol gelirse ben ölürsem direkt asın kaptanı.
Asın asın aynen. Kaptanı ilk gece öldüreceğim ben.
Artık Kekec'in mafya oynama zamanı geldi ya. Kekeci
Abi Town oynamaktan bıktım, yemin ediyorum insanlara laf anlatmaktan bıktım.
<laughs>
Konuşamıyorum bile. Tilt oldum.
Benim niye Town'ken alt F4 çektiğimi anladın mı peki şimdi?
Abi çok bayık
Ne bıktın? Zaten oynadığınız bir el dayıyla totalde şu an.
Harbiden bir el oynadık ya.
Aynen.
Aptal ya.
Hep ölüyoruz gerçi, o da doğru.
Ne konuşuyorsun sen ya?
Hep öldürüyorsun çünkü Mighty. Hep öldürüyorsun.
Kekeç 10 saniye kala birinin target belirliyor ya, ona bayılıyorum ya.
Şimdi gel bakayım buraya Ryder.
Abi info vermeye şey olmuyor ki.
Değil mi? Konuşamıyoruz evet.
Ne olmuş?
Kekeç alttan yazsanıza.
Gel bakayım buraya Ryder.
Yazıyorum dinlenmiyor yine.
Alttan yaz bakarım ben.
Rüve Guilty yazdım iki oyun.
İlk geceden Ryder almayacağım. İkinci gece alıp rol ne diyeceğim? İyi denedin diyeceğim, kafasını keseceğim. Çünkü birinci gece alırsam mafyaları söyleyecek. Olmaz. Bekleyin şimdi. Ben planı bile yaptım.
13 kim?
Benim.
Abi Ansın Kristol'e yazıyor daha oyun başından da.
Adamın nickinde bir de Unseen the Witch yazıyor.
<laughs>
Asın.
Trolleyebilir miyim?
Tabii.
Hayır trolleme.
Bu el trolleyemiyormuşum zaten.
Kaptan öldürme beni kaptan.
Bak I'la en tilt olduğum şekilde yazayım. Yazarım Ileri'de. Bilerek yazıyorum.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yani ben infoyu patlatmak istiyorum <laughs> direkt.
Evet Ruve.
Abi Kekeç, bakın bu arada bakın exe değilim, tamam mı? Sadece söylüyorum. Söylemem gerektiği için ve bu başkası olsaydı söylemezdim.
Söyle bakalım.
Bu sadece birkaç kişiye çıktığında söyleyeceğim bir info. Bir kaptana söylerdim, bir de Kekece. BG, GF, Arso, Investigator'ım.
BG.
Yanlış anlamayın, dilenci değil.
Ciddi ciddi BG.
BG claim'ini attı Göktuğ Kekeç. Evet, inanıyor muyuz, inanmıyor muyuz?
Benden başka BG claim varsa öldürün.
Ben sadece sırf Kekeç olduğu için, orada Goktuğ Kekeç yazdığı için öldürebilirim. Kekeç yazdığı için yani.
Kekeç tüm herkes söylüyor rollerini şu an, emin ol.
Kekeç BG misin?
Evet.
Tamam.
Emin ol söylüyoruz hepimiz.
Herkes var mı başka?
Abi o zaman şöyle yapmayalım mı? Beni korusun. Adamın rolünü buldum.
Evet.
Aykut'un rolünü merak ediyorum.
Aynen bak. Ruve'yi korusun, Lookout da Ruve'ye baksın. Kabul mü Kekeç?
Yani niye
Ya beni kim koruyacak?
Sen öyle oğlum, BG'sin, ne olacak?
Lan bana Lookout gelsin, ben Lookout'u koruyayım.
Aynen mantık. Hayır. Sen Lookout seni korusun gizli şekilde. Lookout var mı bilmiyoruz ama sen bana gel.
Lookout yok ki. Evet,
Kekeç yapacak bir şey yok. Ben ölürsem zaten öldün her türlü. Seni buldum çünkü. Göktuğ Kekeç seni. Göktuğ Kekeç, Göktuğ Kekeç, Göktuğ Kekeç.
Kekeç.
Bir çıkarıp indirsek mi onun korkusunu yüzünde görmek istiyorum. Göktuğ Kekeç'i.
Ben verdim.
Abicim kaşınmayın.
Kekeç.
Kristol'ün rolüne sürekli PM'leşiyor ya.
Bir şey ne oldu ben anlamadım. Doğum günü mü bugün? Neden herkes bana rolümü soruyor? Kendi rollerini bana yazıyorsunuz durduk yere. Anlamadım bu arada harbiden.
Abi witch.
Ben tuvaletteydim lan.
Kaldırmayın, kaldırmayın, kaldırmayın.
Herkes yazınca yazdım ben de.
Kristol'ün elinde silecek var.
Witch tayfa takılıyor ya.
Witch, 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 witch.
Janitor hesabı.
Aynen.
Janitor değilim bu arada.
Göktürk'e geçmişsin sen de.
Secaf ne olduğunu çok merak ediyorum var ya.
Ya kaptan.
Mafya chat'i biraz komik galiba.
Mafya chat'i yardırıyor.
Mikrofon da açık kalmış.
GG.
Evet arkadaşlar. Kristol.
Oha.
What the
Oha.
Bir saniye, bir saniye.
Biri beni kontrol etti ve birini vurdu bu arada. Baştan söyleyeyim onu da.
Oha.
Ben Vigilanteydim.
Oha.
Witch bu arada dümdüz, bir dakika, Witch bu arada dümdüz trollüyor abi. Böyle Witch'in gerçekten Allah, neyse devamını getirmiyorum.
Hayır, Witch seni Witch seni
güzel oyun, Witch.
Arsonist ölmüş.
vurmadı.
Arso'yu kim öldürdü?
Dino'yu vurmadı. Witch Dino'yu vurmadı.
Witch'i bulduk bu arada arkadaşlar, sakin sakin.
Witch kim?
Dino, ben Dino'yu vurdum çünkü dedi ki bana bugün hiç yeşil rol gelmedi dedi.
Birazdan söyleyeceğim.
Ki doğru olanı yapmışsın.
Doğru yapmışsın. Bu arada böyle Allah bin belasını versin ya.
Secaf hangisisin sen?
Arkadaşlar ben bir jailer olarak kafasını kopardım.
Öldüm
Ha, Arso'yu bulmuş. <laughs>
<clears throat> Ryder'ın mı?
Evet.
Alıp random kestin, iyi çıktı.
Ryder bu arada yeşil de olsa övecekti ya.
Secaf hangisisin sen?
Sanırım ya. Aynen.
Nasıl hangisiyim ya?
Kaptan kaç para verdin peki?
Secaf'ın iki yok ki burada.
Varım ya.
Jailer scroll'um yok.
Deodat Lawson sen misin? Ha yok, 8 numara geberen. Ha.
Bak seni almadan önce Laswell'i yazdım farkındaysan.
arkadaşlar. Şimdi belli başlı infolarımız tabii elimizde bulunmakta. Onları sizinle paylaşacağım. Kristol Vigilante olduğunu söyledi. Ben zaten ikinci gece Kristol'e tıklamıştım. İşte Vici, Veteran, Mafyozo, Ambusher. Yani Vici olma ihtimali yüksek.
İki tane Vici kili var. İkinci Vici zaten.
Kimin? Bir daha söyler misin? İsmi kaçırdım.
Muhtemelen
Kristol Vici galiba.
Kristol Vici nasıl oluyor?
Olabilir.
Ben
Vici, Vici.
Adam Vici claimledi.
Benim Bu arada ben
Vici killleri var.
Vici, Kristol.
Geliyor kanka, geliyor.
düşünüyorum bazen.
Aynı anda konuşuyorsunuz ya, anlaşılmıyor o yüzden.
Hayır, baştan söylüyorum.
Secaf mı Vici?
Biri beni alıp birine sıktı işte. Thaldrin'e sıkmışlar.
Tamam ama ben sana baktığım zaman neden Medium Janitor Red'e çıktım?
Witch var
Yok, bende Vigilante, Veteran, Mafyozo, Ambusher çıktı kanka.
Bir şey diyeceğim, sen de mi Unseen.
Exe falan mısın?
Ve Mighty'ye baktım, Lookout for
Hayır yalan söylüyor bu arada. Unseen yalan söylüyor. Benim videoma bakın.
Jester büyük ihtimalle.
Kontrol ediyorum. Arkadaşlar sakin.
Unseen yalan.
Ansin Witch'i söylüyordum sen en son.
Ansin bayağı Jester roleplay yapıyor. Oyunda Witch var.
Kontrol ediyorum, bir saniye.
Tekrar hatırlatıyorum. Herkes duydu mu bunu? Sonra sormayın oyunda Witch yok diye. Teşekkür ediyorum.
Üçlü play dönüyor şu an. PM'lerden anlamışsınızdır zaten. Üçü de sas bu arada.
Aa, ben bir şey diyeceğim. Bence şu an Kristol'ü asmalıyız. Yoksa Witch bir kişi daha vurduracak Witch ya.
Oğlum,
Hayır,
Ben
Ölecek. Hayır hayır. Kill hakkı yok, kill hakkı yok, kill hakkı yok, kill hakkı yok.
Öleceğim ben zaten.
Arkadaşlar üç alabilir miyiz rica etsem?
Hayır hayır, nasıl kill hakkı yok ya? Bir tane daha alabiliyor.
Hayır, Vuramıyor.
Cadı vurabiliyor.
Vurabiliyor
Ne oluyor?
Ölüyor bugün. Ölüyor bugün.
Cadı vuramıyor, vuramıyor cadı.
Keketçim.
Ben vurabiliyor diye biliyorum.
Üçün bir rolünü öğrenebilir miyiz?
Vuruyor.
Üçün bir rolünü öğrenelim.
Bence Ansin yalan söylüyor bu
Oğlum bana niye oy veriyorsunuz kardeşim?
Mighty'nin rolünü öğren. Mighty'nin rolünü öğren.
Aynen.
Hayır hayır, Ansin'in
Tamam,
Tamam, info nerede?
infosu yalan zaten.
Allah Allah.
Ansin'in infosu yalan direkt.
Berk Alp abi %100 Witch bu arada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Ansin bir sus.
Abi ben suçlayacağım. Adam savunacak.
La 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 la.
Değil mi?
Oğlum yine bak palyaço partisine döndü ya.
Arkadaşlar invest.
Beni niye kaldırdınız?
Ben Jester'ım.
Abi konuşabilir miyim arkadaşlar? Night 2'de Mighty'ye baktım. Lookout Forger Witch çıktı. Witch olma ihtimali karşı adamı çıkarttık. Role claim alıyoruz şu an.
Oğlum senin infoların
Tamam, ama senin info yalan.
Sen bana Witch olmadığımı söylüyorsun bu arada.
Evet, yalan direkt.
Abi Night 1 sana gittim böyle çıktı kanka.
Ben anlamıyorum. Oyun bozuk. Oyun bozuk o zaman abi. Ben teleport olmadım.
Hayır abi.
Ben teleport
İhtimal düşmemiz gerekiyor. Demek ki senin Forger olabilme ihtimali. Yani birinin senin Forger'lamış olma ihtimali var.
Bunu inolayın abi.
Ben de inoladım.
Değil bu arada.
Aykut'u asalım ya.
Witch
Bunu inolayın.
Forge'layamaz.
Senin
Forge'layamaz.
Abi bir şey diyeceğim.
Forge'lansa Forge'lansa Night 2'de biz yanlış görürüz.
Bir dinlesenize. Bir dinlesenize. Bir dinlesenize.
Kekeç'ten getirmiş.
Öncelikle Kristol'e vermeniz lazım şu an.
Aa,
Ben birini böyle öldürebildiğimi bilmiyordum. Lütfen bana verin.
Öldürebiliyorsun bir tane daha. Ölmeden önce bir kill daha alabiliyor.
Tamam, Versenize, verin verin verin.
Asın abi.
Heh, tamam.
Adam İkinci olarak Kekeç bodyguard oynuyorsun abi. Bodyguard claimliyorsun. İki tane investigator var town'da. Palyaço partisini çevirmeyin şurayı. Infon yoksa sessiz ol, biz yönetelim town'u.
Abi yönetemiyorsunuz.
Yani info... Çünkü alttan çıkıp konuşmaya başlıyorsun bir anda bodyguard olarak.
Konuşmadım ki şu an.
Ben kaçtım.
Chatten yazdım bu arada.
Abi bak diyorum ki sana adam bir kere daha kesebilir diyorum. Hayır kesemez diyorsun. Kesebiliyor.
Mighty ile Alişko'nun rolü neydi?
Bir gece daha Witch kontrol edince.
Şey diyeceğim. Chris
Dayıydı galiba ya. Retri değil o. Öyle hissettim.
Hayır adam vigilante büyük ihtimalle.
Out dedim abi 5 kere söyledim.
Bir daha söyler misin? Sesin gelmedi.
Niye söyledim anlamadım.
Look out dedim 5 kere söyledim bunu. Kaldırıp duruyorsunuz bir de hiçbir şey konuşmadan etmeden.
Alişko?
Hiç infon var mı?
Ben de medium'um.
Abi Alişko'ya gittim ki sana geldim.
What the fuck?
Alişko witch'lendin mi?
Oğlum adamı Witch'i dedik. Niye yazdık şimdi? <laughs> Ben hiçbir şey anlamadım.
Saniye bakayım.
Abi oyunda witch var. Adam bir tane daha
Ceset senin rolün ne?
Ben de witchlendiğime dair bir şey yok, info yok bu arada.
kill alacak. Witch'i kill'i. Witch'le.
Ceset rolün ne ceset?
Veteranım ben.
Bok.
<laughs>
Ne?
Şişmedirim Mesut?
Retri attım. Spy. Spy aldım bu gece.
Komik olan ne anlamadım ben.
Komik.
Eğer medium varsa dayıyı.
Dayı rolün ne?
Twitch'i öldü ya kanka.
Görürsünüz.
Yani elinden gelmiştir belki. Ben mi getirdim?
Sen niye buradasın ya? Sesim gitmedi değil mi? SKMK yok değil mi? Arso var. Dayı gerçek retri mi? E hani?
<clears throat> Sevgili arkadaşlar hemen infoyu veriyorum.
Dayı gerçek retri falan değil.
Witch bana geldi ama benim rolüm Immun.
Evet. Tamam.
Witch kontrolüne.
Nesin abi?
Retri'yim. Witch'i alıp Mesut'a sıktım.
Medium janitor retri diyecektim. Aynen.
Tamam.
Witch'i alıp Mesut'a sıktım. Mesut'un strong target defense was too strong to kill.
Godfather o zaman.
Mesut'u
Mesut Godfather.
Tamam, dinleyin dinleyin. Şu şekilde yapalım. Mesut'u asmayalım. Corpse'u asalım. O da Vigilante, veteran falan çıktı. Kötü olduğunu biliyoruz. Ben dayıya gidiyorum. Eğer dayının rolü confirmse Mesut'u bir sonraki gün zaten atarız.
Confirm, confirm dayı.
Tamam, o zaman Mesut ya da Corpse'u asabiliriz.
Ben gittim.
Zaten beni assanız da kazanacak tamam.
Corpse, Vici
Asabilirsiniz.
<clears throat>
Ya ben sordum da 13'ün ismi ne?
Ben Mesut'u asmak istiyorum ya.
13 kim?
Ben ilk Mesut'u asmak istiyorum Corpse'tan ziyade.
Şey,
Tabii ki. Sakarya biliyorum.
GF'yi asmak daha yararlı.
Tabii ki ama mesela şöyle bir şey var. Sen Retri'yi tekrar kullanabiliyorsun değil mi?
Yani
Evet ama ben Mesut'u asmak istiyorum. Mesut'u vuramıyorum çünkü.
Tam yok hayır, tam evet, o yüzden Corpse'u vur. Corpse mafyozo. Onu da vurursan bir sonraki gece bizim için çok karlı olacaktır.
Vururum. Beni Kekec'in koruması lazım ama.
Yok gerek yok. Bence beni korusa da aynı. Gerçi seni korusun
Beni
Ben zaten vuramıyorum.
ya.
korusun, iki tane Vici var abi. Ben çatır çatır alıp kesebiliyorum.
Tamam. Aynen. Aynen seni korusun.
Bir şey soracağım. Kristol normalde mafyaydı, disguise'landı mı?
Hayır.
Nerede şey? Ha, 10, 13 13'e verin.
Benim alertim kalmaz zaten, gelebilirsin.
13'e verin. Diğeri de Mighty şey Witch. Aa, bu arada bir dakika.
Her oyun %100 veteran oluyor mu ya?
Witch kontrol etse bile seni kontrol edemiyor değil mi?
Edemiyor, edemiyor. 13'e at.
Abi alarmım kalmadı dedi.
13 oy verebilir miyiz?
Tamlar. Burada mı?
Tamam.
Var mı tam?
Sevgili townlar. Hadi.
Bu kadar mı kaldık tam?
13. Abi bir Witch var, 3 mafya var.
Evet. Ha, evet, bu kadar kaldık ki zaten.
Evet, bu kadar kalmış.
Majority onlardaymış.
Maalesef. Kekeç clutch bir şey yapman lazım.
Okey.
Dayı gel buraya dayı.
%100 Urva'ya gidecek. %100 Urva'ya bu. Kesin Urva'ya gidecek. %100 tek rol Jailer.
Rol blok yedim.
GG ya. Bitti zaten.
Dayı niye vurmadı beni?
Dayı niye vurmadın? Cadı kontrol mü etti?
Alertim de yok dedim.
Hayır seni vurmadım. Mighty'yi vurmaya gittim.
Niye?
Mighty cadı abi, niye vurmaya çalışıyorsun?
Witch o ölmez abi zaten.
Ben onun RP'sinden direkt witch olduğunu anlayıp yazdım zaten.
Dayı fena trolledi bu arada.
Evet, Town her türlü kaybetti zaten de.
Jailer alamıyorsun değil mi hiçbir türlü?
Birebir olacaktı. Biz KK'ci öldürmüştük. Niye?
Town kaybetti. Ya ben Mesut yerine başka birini kesseydim kazanırdık ama.
Oğlum sen dümdüz trolledi mi? Mustafa sana korpsa sık dedi ya. Korpsa sıkman lazımdı.
Evet.
Korpsa sıksam ne olacak?
Oğlum bir kişi işte.
Yok, bir şey değişmiyor.
Şey değişmiyor ki.
Aha, mafya ve cadılar şu dayıyı alalım be.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
BG alıp birini koruyup öldürmesinler bizi.
Değişme ihtimali vardı bu arada.
Evet değişebiliyordu. Mesela biz Corpse'u öldürsek Kekeç ölse dayı bodyguard alıyor. Bodyguard da killediğinde belki...
Beni asıyorlar, beni asıyorlar.
Ha, yo, advantage onlarda mı?
Yo, eşit olmuyor mu?
Eşitiz.
şey diyeceğim.
Hayır 3'e 3 gidiyordu. Dayı cesedi sıksa 3'e 3 gidiyordu.
Ben veteranım diyorum. Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Ben ceset.
Abi az önceki abi bak az önceki 4'e 4 değil miydi? Oy vermediler. Ortaya çıkaramadık. Değil mi?
Evet dayı
Tam kişi vurdu. 3'e 3 kalacağız işte.
Kekeç bodyguard çıkmış olman çok komik ya.
Abi cadı gider Noel dayıyı kontrol eder. Yine BG'yi kullanamazdı ki.
Edemiyor,
Oğlum edemiyor, Retri edilmiyor.
Edemiyor mu? Aa.
Ama BG'de de şöyle bir şey var.
Pardon, pardon.
Şey,
Beni gelip keseceklerdi bu sefer.
Mesut'u asabilir misin?
Hayır abi, BG'yi kullanabiliyorsun.
Dayıyı alabilir miyiz? Dayıyı ortaya. BG'yi almasın.
Asıyorum ben de bitsin mi?
İmkanı vardı, imkanı vardı.
Unseen sen konsik değil misin oğlum?
Hayır.
Invest misin harbiden?
Farrak konsik ya. Farrak konsik.
Sen bayağı troll info verdin bir yerden.
Hayır troll info değil. Disguise olayı döndü büyük ihtimal. İki mafya ölü bence şu an.
Disguise'ladı bu arada.
Hı.
Disguise attık.
Şu an sadece iki mafya var.
3 mafya var.
Nasıl? Vigilante neydi?
Ben Farrak ceset işte.
Vigilante.
Vigilante'nin orijinal rolü neydi Crystal?
Astık, astık.
Vigilante'ydi.
Alo.
Vigilante o. Vigilante.
Vigilante,
Dayı sözün var mı dayı?
Yok aslında ya.
Asarak öldüm.
Mighty bana neye göre sıktın? Benim nereden olduğumu anladınız.
Hiçbir şeyin bir şey olduğunu anlamadım. Aykut'un Vici olduğunu biliyordum. Gelişine gittim.
Bu arada Witch bana
Aykut'un Witch olduğunu nereden öğrendiniz?
Ben <laughs> abi ben ilk round şeye gittim. Dino'dan Aykut'a gösterdim. Disguiser çıktı. Bilmiyordum olayı. Gittim Aykut'a sen Disguiser mısın dedim. <laughs> Witch'iyim dedi.
Ya Aykut ya.
Ulan
Allah'tan Berkalp abi ben seni vurdum o Lukat şeyle.
Unseen neydi?
Invest'im. Sana baktım Matt Jenny Retri gördüm.
Hayır bana bir anda 3 kişi birden biri Disguiser'sın biri Jailer'sın diyor. Ben mal gibi ortada kaldım dayı. Herkes bana bir şey suç atıyor. Bir de üstüne Secaf ben Witch'im dedi.
Sen medium miydin?
Hayır ben Witch'im.
Onu söyle, Gerçekten Witch miydin abi? Bu nasıl peki? Bu nasıl Genel chat atıyorum
Görünüyor ya.
Berkalp abi.
Bu ne kanka? Bu ne?
Berkalp abi.
Efendim.
Cesedi al, Ansin'i vur, ben de Ro'yu öldüreceğim.
Arkadaşlar genel sohbete bir şey attım. Bana bunu açıklayabilecek insan evladı var mı?
Dayı, dayı,
Oğlum, ben vurabiliyorum.
Ne olacak biliyor musun orada?
Adamı Alişko'yla disguise'lamışlar. Farklı gözüküyor.
Secaf da ben Witch'iyim diyor. Otomatikman ben sanki Witch değilmişim gibi. Çünkü biri bana Janitor diyor, biri Disguiser diyor bana. Ben anlamadım bu arada.
O disguise'lanmış ya dayıyla ya Alişko'yla.
Alişko'yla disguise'lanmış büyük ihtimalle. Evet.
İkisinden biri disguise'lanmış.
Disguiser iyi ya bayağı.
Ya, onun rolünü göreceğine Alişko'nun rolünü görmüşsün.
Tamam bu kadar basitmiş okey.
Ama adam Witch'iydi yani. Ansi.
Tam disguise'lanmadı mı diye sorduğumda da hayır infosu geldi.
Nereden bilsin oğlum adam?
Onu bir tek Spy bilir.
Aa, olmuyormuş.
Spy ilk gece
Bugün hiç Town oyun kazandı mı?
Yok.
Yok çünkü koordine oynayamıyoruz.
Tam koordine oynayamıyor aynen. Bu el için değil de diğer, gerçi bu el de bir tık şeydi ya.
Yok, Bu el lucky'ydi.
Mighty
Beni bulmaları çok lucky'ydi.
olarak kaldık.
Rüve Mighty'yi niye astırmadın?
Abi Town'un kazanması için benim 3 tane invest scroll'u koyup ilk tur şey atmam lazım.
Bir oyun kazandı bu arada tam.
Rüve?
Ha?
Survivor kazandı ya.
Aynen,
Mighty'yi niye astırmadın?
Ben bugün kaybetmedim ki.
Abi çünkü bak o kadar fazla ya anlamıyorsun oğlum. Çok fazla bir ses karışıklığı falan oluyor. Direkt tık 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 alsak bütün infoları okey asacağız da öbür türlü yani.
Tam kazandı ya.
Bilmiyorum.
İlk oyunu kazandı.
Berkant abi sen cesedi alıp vurmaya çalıştın mı seni?
Ben Survivor'dım.
Berkant abi.
Asardık yoksa adamın witch olduğunu ben emin olamadım yani.
Ben konuşmasından anladım direkt ya.
Ben Lookout'tan anladım.
Direkt yazdım.
Sıfır info verdi bir de.
Aynen Witch'sin dedim zaten. Özelden yazdım. Biz mafya üçümüz bu mafyalarız diye yazdım direkt.
Evet B2 infodan Witch dediğini söylemiştik zaten. Asmadık. Yapacak bir şey yok.
Abi tamam kaybettim ya.
<laughs> Ceset ne yapıyor? Ceset de şey yazıyor. Ceset diyor ki beni öldürecekler diyor.
Cesede bak.
Ne bileyim
Ceset şey yazdı, zaten kaybettik, beni öldürecekler yazdı.
Kaptan tam kazanacaktı, beni öldürdün kaybettin.
Beni vurur zannedip
Geber.
Ben senin şey witch olduğunu düşündüm ya.
Dayı bundan sonra ben senin tarafındayım. Mighty'yi vur dersen vururum abi bundan sonra.
Berk Alp abi takmış scroll'ları ya.
Mighty trenine ben de katılıyorum. Rastgele kurşun demiştim.
Ben olmayacağım.
Benim trenime katılmayın da abi ne yapıyorsunuz yapın.
Adam güvenlik
Oğlum bir de Berke Jailer'mış bak. <laughs>
Ben Ali sandım beni ya. Berke almış.
Aykut ya.
Siz gece güldüğünüzde çok belli oldu bu arada Jailer oldum.
Evet,
Ben mikrofonum açıkmış. Ben kapalı sanıyordum.
Sen gülünce direkt şey de söyledi ya kaptan ya dedi direkt.
Sen gülünce günler aşağı gül abi.
Neyse belki bir arso kestin, o da güzel.
Ben de hata. Ben gidiyorum adama disguiser mısın diye soruyorum.
Hayır, Mighty bana yazsa direkt oyun chatinde sıkıntısız ilerleyeceğiz.
Disguiser olan Dino.
Yo aslında sıkıntı yok ya oğlum, daha iyi oldu. Vici geldi bir yerden.
Abi harbiden o bayağı lucky ya yani.
<laughs> Aykut'a soruyorum Disguiser mısın diyorum. Yo diyor. Bak birlikte yürüyelim diyorum. Vici'yim oğlum ben diyor.
Hayır bak başka bir Unseen'in de Unseen the Witch'i yazıyor.
Dedim, deneyeyim o zaman şansımı.
Ben Witch'iyim. Unseen bana da o oyun başlarken sen sassın yazıyor mesela.
Astas.
Ben
Biri ne işi yaptığını sorarsa.
Hayır, ben ilk gece çok mindfuck yaşadım. Secaf ben Witch'iyim diyor. Diğeri sen Disguise.
Eyvallah chat. Rakanuvu 4. asrın hayırlı olsun. İyi seyirler diliyorum.
Ve 2'de 2 gidiyoruz. Hadi bak.
Ben tuvaletteydim. Bir geldim herkes Kristol'e DM atıyor. Dedim Kristol herhalde kendini claimledi. Ben de rolümü yazdım.
Çok iyi.
Ne bileyim abi ben.
Çok iyi.
Sercan abi ya.
Witch video kafama sıksa şaşırmazdım. Mighty bana kinliydi, sıkardı kafama yani. Hiçbir şey de diyemezdim.
Kabul ettim davetleri.
İşte.
Bir anda herkes Kristol'e rol yazıyor.
Secaf Farfo. Secaf Farfo.
Yok hayırlı olsun yazdım ben belki ya.
Neyse. Benim bundan sonraki oyunlarda William'ı okuyun abi. Ben yazacağım size kimler olduğunu.
Ben ne bileyim hiç info vermiyorum ki.
Kaptan yok etti bizi kaptan.
Evet, Sen-
Scroll boşa gitti kaptan.
Yat aşağı Mr. Yavaş.
Kekeç sen veriyor da oluyor. Boş ipe veriyor. Orada böyle
Dinlemiyor ki millet.
Belki kızdın mı ya?
Oyunu anlatacak. Nasıl oynayacağınızı anlatacak.
Kim ben mi? Yo.
Konuşmaya başlayacak.
Şakasına dedim ya. Lucky shot yani yapacak bir şey yok.
Ben çok kızdım.
Dedim belki.